Merhaba, Keyf-i Gezi kanal takipçilerimiz. Çok sürpriz bir inceleme videosuyla karşınızda olacağız demiştim. SharkPowerDetect CleanEmpty şarjlı süpürge modeliyle karşınızdayım. Bak, bu modeli YouTube'da gerçekten baktığımda inceleme videosunu hemen hemen hiç bulamadım. Normalde Shark Detect Pro modelinde var ama Power Detect modelinde bulamadım. Sizin için güzel bir inceleme videosu çekeceğim. Neden Shark tavsiye ettik, işte meşhur Dyson süpürgeyi almadık derseniz, bir tane istasyonu var. Tozu kendi hapsetme özelliğiyle beni cezbetti bu özellik. Bakacağız. Gerçekten Shark Detect Pro'daki gibi eleştirildiği gibi hemen bitiyor mu şeyi, bataryası, inceleyeceğim. Şu kutusunu ben dün açtım makineyi, dün akşam. Şu kutuyu böyle koyalım. Şöyle bir istasyonu var demiştim. Başlıklardan bahsedeyim. Böyle bir evcil hayvan başlığı var. Bir tane daralan başlığı var. Şöyle hassas yerleri süpürebilirsiniz. Çok sert değil. Ondan sonra bir başlık daha var. Arkadaşlar bu da herhalde yine böyle ne bileyim böyle toz almak için bir başlık. Sonra istasyondan çıkarıyorum. Şurada yuvası var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle kolaylıkla takıyorum. Bu sesi her zaman kendini boşaltma özelliği var. Bunu buradan uyku moduna alırsak her zaman boşaltmaz. Buraya alırsak da istasyona korkmaz. Kendini boşaltma özelliğini aktif ediyor. Şu an uykuda. Alıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir makineyi bir parçalayayım. Şu kırılma özelliği var. Şöyle kırılma özelliği var işte koltuk altlarına gitmesi için. Şuradan basılıyor. Böyle kilitleniyor. Hafiften şöyle eğince yine şurada bu mandala bastığımızda el süpürgesi olur. El süpürgesi olacak işte. Şu başlıklardan birini takabiliriz.
Şurada bir bataryası var. Bunun avantajı kendinde bu bataryayı değiştirebilirsin. 2 yıl batarya garantisi veriyor. 5 yılda garantisi var. 30 gün içinde de geri iade, 30 gün içinde de iade hakkım var. Şurada bir bataryanın olduğu yerde bir tane buton var. Basıp böyle çektiğimde batarya çıkıyor. Şöyle de yuvaya geri taktığımda bataryasını takıyorum. <laughs> Dün bayağı uğraştım acaba bu nereden çıkıyor diye. Tozu şeye çektirmek istemezsiniz istasyona. Şuradan da şurada bir tane mandal var arkadaşlar, gördüğünüz gibi mandal. Şu mandala bastığımda böyle çektiğimde bu da geliyor. Şurada kilitleme mekanizması var. Şöyle aşağı alıp çektiğimizde de tozu böyle boşaltabilirsiniz. Şöyle çektiğimizde de burada da bir filtre var. Geri takıyorum. Takabilsem. Evet, taktım. Şunu tekrar geri buradan kilitleyeceğiz. Önce şurada şu mekanizmayı şuraya getiriyorum. Böyle kilitleniyor. Yani bunu açmak isterseniz arkadaşlar <laughs> ben aradım bayağı. Şurada bir tuş var. Şu tuşa basmanız yeterli. Bu da çıkıyor. Buradan da bunu çıkarırsak bunu da böyle çıkartıyoruz. Bunun şöyle bir özelliği var. Anti-hair wrap özelliği varmış. Yani bu saçları, kılları bu ruloya etrafına dolaşmasını engelliyor. Direkt hazneye çekici bir özelliği var. Bir de diğer kuru süpürgeleri mesela tek yönde çalışıyor. Bu kuru süpürgesi ben baktım Dyson 15 Detect modellerine falan baktım. Onda bile tek yönde çalışım var. Hani Gem modelini bilmiyorum. Onunla kıyaslamayacağım. Bunda çift yönlü bir motor var. Çift yönlü çalışabiliyor. Şurada da şu çıkabiliyor. Şurada bir düğme var. Onu temizlemek isterseniz arkadaşlar bunu böyle çıkarabiliyorsunuz.
Taktım. Yani bunu takayım yine yerine. Şimdi arkadaşlar 70 dakika Eco modda 70 dakika kadar çalıştığını söylüyor ama bu ölçüm bununla yapılmış. Yani el cihazıyla yapılmış. Ben hani 70 dakika değil de benim için bu evi 40 dakika gibi bir performans sergilerse benim için yeterli. Bir size kuru süpürge daha çekeceğim. Philips Aqua 8000 serisini. Onu anneme aldım. Onda da 70 dakika falan diyor ama ben öyle bir performans alamadım. Bakalım bunu bir ev süpüreyim. Bir sesine bakın. LED ışıklarını göstereyim size. Şurada bir şey var. Gerçekten çok hoş bir mor bir ekranı var. Şurada altta da bir mod değiştirici bir tuşu var arkadaşlar. Normal Eco modda çalışıyor. Daha sonra Pro modda çalışıyor. Yani hem halıyı ve parkeyi algılayabiliyor. Halıya gelince işte yoğun bir halıya gelince daha güçlü çalışıyor. Parkeye gelince ise bir tık daha az Eco moda, Pro moduyla kendini algılıyor ve hem şarjının daha uzun süre gitmesini sağlıyor. Böyle bir akıllı teknolojisi var. Bir de maksimum mod var. Şimdi açıyorum ekranı. Şu an Pro modda. Evet, süpürgeye bak. Ya gerçekten o kadar güçlü ki kendi gidiyor şu an. Hiç yormuyor. Işıkları var. Hem arkada ışığı var hem önde ışığı var. Sadece önde ışığı yok. Mesela parkeye geçeyim arkadaşlar. Sesi inceleyin. Bakın Pro moddayım. Parkeye geçtim. Daha yavaş bir sesle çalışıyor. Tekrar halıya geçeyim. Tekrar halıya geçiyorum. Şu an mesela bu alttaki tetiğe bastım. Yeşil ekran yandı. Eco moduna geçti. Şu an şeyde power'da. Şu altta power'dayız.
Ben yine Pro modunu alıyorum. Şurada tam ekran bir şarjı var. Bu şarj azaldıkça düşüyor. Mor yanarsa, çok koyu bir mor yanarsa kirli bir alan tespit etmiştir. Biraz daha açık bir renkli mor yanarsa daha az kirli. Beyaz ışık yanarsa da çok kirli olmayan bir alandır. Evet. Gerçekten motor öyle güçlü ki şöyle, ama halının süpürme yönünde daha kolay gidiyor. Mesela bak, çoğu kuru süpürgeler geriye çektiğimde motor çalışmaz. Bunda da motor çalışıyor. Evet. Sesi var mı? Sesi var. Bakın hemen aslında dün süpürdüm halıyı ama burada manyetik bir şekilde tozu kendine çekti. Ben bir evin diğer odalarını süpüreyim. Siz bir tozu görün. Ondan sonra tozu hazneye çekme özelliğini göstereyim. Görüşürüz arkadaşlar. Ben temizliği bitirdim. Bir bu oda, mutfak, koridor, yatak odası, işte büyük balkon ve kedimiz Minnoş'un odasını bile güzelce temizledim yerleri falan. Hatta koltuğu da çektirdim. Koltuk aparatı bu değil ama bunu da çektirdim. Özellikle halının üzerindeki bütün tüyleri falan çekti. Şurada görüyorsunuz <laughs> biriken tozu görüyoruz. Biraz önce şey boştu ve full doldu hemen hemen toz. Özellikle halının süpürme yönünde çekersen bayağı çok hızlı gidiyor. Böyle bir olumsuz yanını söyleyeyim. Makineyi durdurmam gerekiyor. Bir güç sarf ettim. Ters yönünde de çekebilirsin ama halının süpürme yönüne çektiğinde çok güçlü ve alıyor başını gidecek yani bıraksan. Öyle bir olumsuz yönü var. Çok sesli değil. Sesi normal. Özellikle halının ip kenarlarında dolandığında mesela ben onu Philips'te de Philips şarj süpürgede de gördüm annemde. Halının ip kenarlarına dolandığında böyle bir takılıyor. Orada bir eko modunu alıp kurtarabilirsiniz. Çok böyle power modunda çekiyorsanız. Ben genellikle pro modunda çektim. Yani bu işte zemini algılayan modunda. Bir de arkadaşlar bunun şuralarında sensörler var. Kenarlara gelince mesela gücünü yine arttırıyor. Kenarda köşede hiç toz tortu bırakmadı. Yani kablolu süpürgemiz var. Robot süpürgemiz var. Ama hani fişe tak sırt peşinde gezdir falan olayı her zaman olmadığı için hani dip köşeye yine kablolu Philips Marathon seri süpürgem var. Onunla yaparım ama böyle günlük kullanmak için çok iyi. Şimdi şu şeyi gösterelim. Bunu elimiz değmeden, hiçbir toz alerjen değmeden şeye alacağız. Deposuna boşaltacağız. Biraz önce burayı göstermiştim. Uyku modunu almıştım. Bunu normal modu alayım. Mesela uyku modunu alınca arkadaşlar şurada bir ay işareti yanıyor. Yani uykuda olduğunu söylüyor. Normal modu aldım. Şimdi şarj fişi takılı. Yerleştiriyorum. Evet. Görüyorsunuz şeye çekti. İstasyona çekti. Bu istasyon 45 ona kadar muhafaza edebilir diyor. Bir tane koku filtresi var. Koku filtresi var. Şöyle bir tane koku filtresi gönderiyorlar. Ben bunu dün akşam taktım. Ha, yedek çıkmıyor. Bir tane çıkıyor. Sitesine baktım, 120 lira civarı bir şey. Koku filtresini şöyle şuradan tutuyorsun o gri yerden. Şu filtrenin eksi artı, yani kokuyu daha fazla vermek istersen böyle eksi artı çeviriyorsun. Çıkarmak istediğinde de arkadaşlar bu kolaylıkla çıkıyor. Takarken bu gri yerden tutun. Gri yerden tutun. Şu ok işaretinin olduğu yere getirin. Ben acaba dün şöyle zorluyorum falan. Hayır. Direkt getirin. Direkt getirin. Giriyor. Sonra da şuradan şeyi seçebilirsiniz. Yani bir tık daha arttırayım. Şimdi <laughs> güzel bir koku geldi. Böyle lavanta bir kokusu da geldi. Yani koku, temiz hava kokusunu saldı. Şimdi 45 ona kadar burada tutabiliyor dedim ama ben şimdi size göstermek için çöp kovasına bir boşaltayım. Bunu şöyle çıkarıyorsun. Şuraya basma. Şurada bir mandal var. Basıyorsun. Buradan çıkıyor. Bunu altta buraya bir filtre koymuşlar. Böyle hani HEPA filtre zarar görmesin diye. Bunu yıkayabilirsin. Sıkıntı yok. Şurada bir tane yine filtre var. Bunlar kolaylıkla kirlenmez. Şurada da bir tane HEPA filtresi var arkadaşlar. Şunu böyle hafif yukarı çıktım, yukarı çektim mi çıkıyor. Filtreyi de çıkarayım. Şöyle bir filtresi var. Geri takıyorum bu filtreyi. Oradan tersime geldi.
Taktım filtre. Çok kolaylıkla takılıyor. Önce şu dişleri, şurada iki tane şey var. Diş var. Onları giriyorum. Pardon, böyle değildi. Heh, şu. Pardon, bu şu aşağı bakacak. Çok pardon. Yani şunu hafif yukarı çıktım mı çekiyor zaten. Şimdi bunu bir boşaltalım çöp kovasına. Siz de görün. Kovaya doğru gideceğim. Bu istasyondaki tozları çöpe boşaltacağım. Şurada bir tane mandal var arkadaşlar. Mandala basıyorum. Boşaldı. Şöyle derinliği de görün. Şurada da bir manyetik bir alan var. Böyle tozu buraya çekiyor. Geri yerine takacağım. Çöpümüzü boşalttık. Bunu da yerine böyle kolaylıkla takacağım. Bakın şu mandalı basmanız yeterli. Üstteki gri mandala. Hemen bunu hemen uyku moduna alayım. Bir daha yerleştirirken çekmesin. Şimdi böyle durmuyor. Böyle durmuyor. Dediğim gibi böyle durunca kilitleniyordu. Şuraya basmanız, şöyle hafiften ayağınıza basmanız yeterli. Ama şöyle bir özelliği var. Diyelim ki istasyona koymadın. O ara bir işim var. Böyle duruyor. Veyahut da sürekli istasyona koymak istemiyorum. Koydum bir yere. Böyle durabiliyor. Bir daha gösteriyorum. Şuradaki mandalı şöyle kendime doğru çekiyorum. Böyle durabiliyor arkadaşlar. Geri topluyorum. Şu süpürürken göstermemiştim. Bir özel koltuk altlarına açıyorum. Pro modunda bütün evi süpürdüm. Şarjı yarımdan fazla. Burada yüzde olarak göstermiyor. Sadece led ışıktan takip edebilirsin. Şunu göstereceğim. Şunu göstereceğim. Yani eğilmenize gerek yok arkadaşlar. Koltuk altlarını sonuna kadar da böyle çekebilirsiniz. Arkadaşlar temizliği bitirdik. Şarjımız da bitmek üzereydi. Bitti. Yaklaşık 20-25 dakika kullandım. Bazı odalarda power modunda kullandım. En güçlü modda. Bazı odalarda pro modunda kullandım. Şarjımız da bitti. Yani bir 25 yarım saat arası bir şey gitti gitmedi. Acaba %100 şarja da başlamıştık. Eco modda da 70 dakika falan çalıştığını söylemişlerdi. Şu çekiş performansından gayet memnunum. Özellikle tozu temizleme, kendi istasyonuna boşaltma olayı harika. Şu başlığı henüz kullanmadım. Evcil hayvan başlığını. Bunu da kullanacağım. Evcil hayvanımız var. Kedimiz var. Yani incelememiz burada bitiyor. Bu özellikle Shark Power modelinin internette çok inceleme videosu yoktu. Çekmek istedim. İnşallah kanalımızı takip edip beğenirseniz seviniriz. Yine gezi videolarımız gelecek. İtalya gezi videolarımız var. Onları da kanalımızda görebilirsiniz. Hem yurt içi hem de yurt dışı gezilerimiz devam edecek. Şu an hava muhalefetiyle oturuyoruz. Bir de böyle ürün incelemesi videoları çekeceğim. Bu evimize aldığımız bir cihaz. Kendi paramızla aldık. Herhangi bir işbirliği, tanıtım bir şey yoktur. Ücretsiz bir tanıtımdır. Teşekkür ederim. Bizi izleyip takip ettiğiniz için sorularınızı, her türlü eleştirilerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Görüşürüz.